Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için fincanımı kapadım ve izleyenlerim adına da niyetlendim. Sizler de kendi gönlünüzden geçirdiğiniz konuyu niyetlenin arkadaşlar. Bakalım fincanımız neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim. Öncelikle bir kolektif açılım olacak. Yani uyanlar sizin, uymayanlar evrenin olsun. Herkes kendi yüreğindeki sıkıntıya istinaden niyetlensin. Neyse halimiz o çıksın falımızda deyip size de göstereceğim arkadaşlar. Güzel şeyler yaşayın isterim. Bakalım neler söyleyecek. Ve ilgimi çekti şurası bir M harfi gibi de ona sustum. Evet, karışık olduğunu tahmin etmiştim. Şimdi tam fincanınızın ortasında koca bir nazar göz o zaten var. Hani haneniz nazarla şöyle uzatsak da bakın tam bir göz. Şöyle yakında da zaten sivrilmiş şuradaki ucunu görüyorsunuz. Yani nazarımız mevcut arkadaşlar. Falınız biraz karışık. Bu yaşadıklarımız karışık demek aslında. Aklınız karışık, ruhunuz karışık, mücadele ettiğiniz konular iç içe ve birden fazla. Dolayısıyla yorgun musunuz? Evet. Karşınızdaki... Şimdi burada en az 2 ay öncenize kadar son zamanlar aslında. Burada ben bir fincanın geçmişinden bahsediyorum ki bu geçmiş arkadaşlar. Şu an sesim ne kadar geldi acaba bilemedim. Şöyle söylemek isterim size. Bu geçmişiniz arkadaşlar sizin yıllar evvelinizden değildir asla. Sadece ve sadece son zamanlardaki bu kafa karışıklığıdır. İşte buna sebep olanlardır yansıyan. Bakıyorum birisiyle karşılıklı konuşmanız var. Şimdi karşınızdaki insan zaten cılız ve küçük kalmış. Bir de size bakın. Ve kafanıza bakın, parayla ilgili kocaman olmuş. Ve sırtınızdan net bir şekilde <coughs> sırtınıza saplanmış toplu iğne gibi. Bir toplu iğne diyebilirim onu. Bir ne diyelim ona? Sıkıntı yani, belli ki sırtınızdan hançerlendin diyebileceğim bir şey bu aslında. Ve bir bilinmezlikler var üstelik. Yani tam olarak hançerlendin mi hançerlenmedin mi bu bile belli değil. Ve de bununla alakalı olarak bir yerde bir oturmuşsun dua ediyorsun diyor bu fal size. Diz çöktüğünüzü bir yerde bir şey dilediğinizi görüyorum. Elim kolum çarpıyor. Haydi bakalım. Şimdi şöyle birisinden bir medet ummak da diyebiliriz buna. Ya da gerçekten olmasını dua ettiğiniz için bir namaz kılar pozisyonda diyebiliriz buna. Bunun dışında bir belirsizlikler çok fazla. Haricinde bakıyorum karşınızdaki insanla konuşuyorsunuz. Bu dilekten sonrasında birisi, siz şusunuz, karşınızdakine bakın silik ve yok gibi. Yani belirsizliklere savrulmuş gidiyor. Mücadeleniz yorucu çünkü bilmiyorsunuz. Yani o öyle olur mu bilmiyorum. Zaman lazım, görü lazım, şuna belli, buna bağlı, şundan kaynaklı vesaire gibi bir durum içerisindesiniz. Önünüzü göreceksiniz. Siz azimlisiniz ama karşınızdaki ve yaşadığınız olaylar Netlik kazandırmayacak bir süreçte ağzını, burnunu, yüzünü böyle toplamış bir insan var. Size sinirli sinirli bakıyor. Sizin böyle niyetiniz sanki birkaç kişiyi örgütlemek gibi. Örgütten kastım da şu. Bak aç gözünü, bu böyle değil, gel hakkımızı arayalım. Sanki bir iş yerinde patronunuzla alakalı bir hak arayışı ya da sanki kuzeninize gel bak gel gidelim şu halaya, teyzeye, yengeye, neyse işte dayıya bir hakkımızı arayalım gibi bir şeyleri netleştirmek için birileriyle organize olmaya çalıştığınız ve bu durum sizi çok yorduğu çıkmış. Çünkü gerçekten sizin dışınızda gelişiyor birçok şey. Sonrasında en son bugününüze geldiğimde birisiyle neyse ki orta, bence bu aşk, bence bu hayatınıza giren biri, kafadar olduğunuz, düşüncelerinizin hemfikir olduğu ya da işte birlikte olmaktan keyif aldığınız, buna ne dersek diyelim arkadaşlar. Burada keyiflisiniz ve iyisiniz, onu söyleyebilirim. Ya da bu olayları yaşadıktan sonra birinde mi soluklanıyorsunuz? Bu bir aşk soluklanması mıdır? Tabii ki de mümkün diyorum arkadaşlar. Şimdi beklediğinizde bir haber var. Hem de tam da bugününüzde. Şimdi bu sırtınızdan hançerlendiniz demiştim ya. Bu hançerlenmek şöyle gösteriyor. Hançerden sonra bununla alakalı bir netlik kazanması adına bugünlerde gelecek olan habere bağlı diyor. Yani sen şunu halledebilirsin ama önce şu haber gelsin. Nitekim de temiz gelecek haberiniz. Yani ne diyelim ona biliyor musunuz? Eğer ki bir haksızlığa uğradığınız iftira olabilir bu, ne bileyim hani hakkınızın tam olarak karşılığı olmayan bir şeyle alakalı. Dolayısıyla karşılığını alacaksınız ve rahatlamanız çıkmış. Hani bir yerden temiz bir belge, bir kağıt bekliyorsunuz gibi düşünün. Ve o belge de gelir arkadaşlar. Geliyor daha doğrusu. Çünkü sonrasında siz birisiyle böyle bir yollarınızı ayırma hali var. Birisi buraya gidip siz ki karşınızdaki insan, bu insan kendi artık tamam deyip yollarınızı ayırıyorsunuz. Bu belli olan konu sonrasında. Bu bir para sorunu, bu bir Mayıs ayının ortasına kadar gidecek olan süreç. Şimdi artık yani Nisan'ın sonu desek yeri işte hani yarıyı geçtik arkadaşlar. Dolayısıyla şunu söyleyebiliyorum size. Hadi Nisan'ın sonu burası. Mayıs'ın ortası net ya, net. Mayıs'ın ortasında geçmişinizden var olan bildiğiniz M harfi demiştim. İlk açar açmaz dikkatimi şurası çekmişti. İki insan farkındaysanız bir paranın üstüne çıkmışlar, böyle bir yerler, böyle etrafı sarılmış gibi bir kişi, iki kişi, üç kişi tarafından ablukaya alınmış. Ki bu bence buradaki kişiden ziyade bir para konusu. Yani siz iki kişisiniz, anne babanız ya da işte siz ve kardeşiniz ya da siz ve eşiniz. Karşı tarafta bir kişi var, öbür tarafta hani çıkışları kapatmışlar gibi, ambargoya alınmışsınız gibi. Bu mevzu sizin Mayıs ayınızın ortasında netleşecek. Parayla alakalı olduğunu net görüyorum.
Şimdi sanki şöyle bir şey var arkadaşlar. Buraya baktığım zaman iki mesele olduğunu, birinci mevzusu Mayıs, ikinci mevzusu Haziran'ı tamamlayacağınızı, yine bakın buradaki küçük para çıkmış, artık daha da büyümüş. Paranızın üstündesiniz. Yani siz hakkınız olanı bir kısmını en azından aldığınız ve de özellikle Haziran'a kalan ikinci round gibi düşünün. Sanki böyle maçtasınız da ilkini hallettik, ikincisi de Haziran'da olacak, bitecek dediğiniz bir şey bu sizin için. Keza aldığınız temiz bir evrak var. Baştan söyleyeyim. Birincisini net temiz halledeceksiniz. İkincisi de kesinlikle Haziran'ı bulacak. Haziran ayında bulduğunuzda sizin yine kökünüzün bir ama bu sefer fikir çatışması yaşamışsınız gibi. Ben sizi partnerle görüyorum öncelikli olarak, öyle söyleyeyim. Hayatınızda biri yoksa da herhalde yoldaş olduğunuz, oğlunuz, evladınız, işte kardeşiniz, iki kardeş yaşıyorsunuzdur belki, iki kız kardeşsiniz, bilemedim. Ama şey diyebiliriz burada, bölünmüş, burada bir bilinmezlikleri yaşayan, laflar çıkartan, dedikodu yapan bir aile. Burada da bir daha siz, daha ama fikir çatışması yaşamış bir siz ki para veya yük sizin arkanızda. Ama almanız gerekeni alıyorsunuz. Haziran ayında iki taraf var. Böyle Seferoğulları diyelim oraya, Tellioğulları diyelim size. Şimdi siz ki Tellioğulları olarak kendi aranızda bile ikilem yaşıyorsunuz. Böyle iki kafa çıkmış şuradan. Belli ki siz ve birisi ya da işte aynı düşünmeyen bir, acaba iç sesiniz midir? Böyle bir kararsız kaldığınız konu mudur desek. Neresinden bakarsak bakalım karşı tarafın dedikoduya meyili, bilinmezlikleriyle bırakın boğulsun diyeceğiniz bir noktaya geldiniz. Tek amacınızın karlı olduğunuz, hakkınızı aldığınız, söke söke hakkınızı aldığınız bir noktadasınız ve bu iş biraz sapa saracak. Yani şey, çünkü burada laflar var ve hani şey gibi karalama kampanyası derler ya, karşı tarafa iftira. Ama sen bunu yapmıştın, ama sen şunu, bitmiyor bir de bu amaları. Yani buradaki laflar sizin hoşnut olmayacağınız laflar olsa da, bakın tadınız kaçsa da bir uğraşınız olacak evet, ama olsa da sizin adınıza hayırlı sonuçlanır. Yani bu rızık bir kere diyor ki bu hanenin, yani bu hanenin rızkını alamayacaklar, ellerinden geleni yapacaklar ama iki parça da alırsınız sadece, onu söyleyebiliyorum. Ya da iki ayrı konuysa da birini daha sorunsuz alacaksınız, öyle söyleyeyim. Yani biri çat diye gelecek, hiç sesleri gıkları çıkmayacak ama ikinci konuda atıyorum tarlayı aldınız da ev var. Bir de evle ilgili birazcık başınızı ağrıtacaklarsa da, bakın sada, yani öyle olacak. Ve de ona rağmen diyelim ona biz. Tadınız kaçacak ama ona rağmen. Biraz uğraşacaksınız ama ona rağmen bu sizin adınıza hayırla sonuçlanır arkadaşlar. 2, 2, 4 gibi bir şey çok net göstermiş. Kariyer hayatınızla ilgili çok temiz olduğunu söyleyebilirim. Aşk hayatıyla alakalı bu ikili bence eşti. Ben size hep çift görüyorum dedim. Şimdi bu adam özellikle dışarıya dönmüş bir şeyler yapmaya çalışıyor. Kadın da gördünüz mü? Yani şöyle gördünüz mü diyorum bayağı.
Kadının elinde bir ip var, yular gibi düşünün. Erkeğe boynuna tasma gibi takmış. Çok af buyurun, yanlış bir benzetme olabilir ama demek istediğim şu. Bu kadın bu adamı sıkmış bırakmaz. Bu ikili boşanmaz, bu ikili ayrılmaz. Bu kadın bu adamın peşini bırakmaz. Bu kadın ona bağlı. Ya da adam arkasını dönmüş çünkü şuradaki sebepten ötürü, bir ortada bir sebepten ötürü adam kızgın, kırgın. Ama bilin ki bu kadın onu affettirir kendisini, barışırlar, bırakmaz, göndermez, salmaz. Bunun adı her neyse. Şimdi hakikaten bir bağ gibi, kravat gibi diyeyim ya da bir tasma gibi ipi var. Yani kadının elinde ip görüyorum ve adamın boynuna asmış. Buna nasıl anlam yüklerseniz öyle değerlendirin. Kimisi ne yani her dediğini yapacak hale mi getirmiş, oyun gibi mi oynuyor diye de bilir. Ya da kadın o kadar bağlı ki adam onun elinde de diyebilir. Ya da kadın ona çok bağlı, asla bırakmaya niyeti yok da diyebilir. Bunun cevabı sizde arkadaşlar. Ben gördüğüme rehberlik etmeye çalışıyorum. Bu kadın bu adamı bırakmaz, söyleyeyim. Hatta bu kadının diğer elinde de başka biriyle bağı varmış gibi çıkmış. Hani acaba şey dedim mesela şu an ben. Bu da bir bakış açısı tabii. Acaba oğluyla baba arasını yapmaya çalışan bir anne mi var? Gel buraya kaçamazsın, gel buraya baban o senin gibi mi barıştırmaya çalışıyor acaba? Çünkü aşk hanenizde çıkmış, evlilik hanenizde çıkmış. Genel aileyle ilgili maddi sorunların olduğunu, daha doğrusu sorunu aştığınızı, sonrasında rahatladığınızı, hatta sonrasında çok rahatladığınızı, kariyer hayatıyla ilgili ne derler, teker döner derler ya, o misal sizin hayatınızda bir rutin var, bu tekerde dönüyor. Herhangi bir sıkıntı teşkil edecek, vay şuna dikkat edin aman ha diyeceğim bir şey yok. Kariyer hayatınızın önüne, yani nerede paketlemecisinizdir bakın arkadaşlar, bir tezgahtarsınızdır, avukatsınızdır, savcısınızdır, tekeriniz dönüyor demektir bu. Haricinde bu arada ben ev hanımıyım, neresi acaba derseniz de eşinizindir, yavrunuzundur, hanenizin rızkıdır. Para ve yani hem para hem de kariyer olarak değerlendirilecek nokta olarak bakıldığı zaman önünüzün açık olduğunu, aşk hayatınıza bakıldığı zaman da iki tarafa da böyle bir bağ atmış bir kadın iki tarafı da çekeştiriyor. Yani siz gelin buraya bakalım kopamazsınız dercesine. Kaldı ki bu adam arkasını dönmüş, adam arkasını dönmüş, bunu net görüyorum. Kadın da iki tarafı da orta tutmaya çalıştığını net görüyorum. Burada bu kadın başarılı olur mu? Evet, net bir şekilde bağları var, devam ediyor. Buradan bir ayrılık çıkmaz, buradan bir boşanma çıkmaz, burada bir yalnızlık yok. Yani burada bir partner var. Bu partner durumu da ne diyelim, aracı olan biri kafayı öyle takmış ki o Ayşe ile o Ali'yi birlikte buluşturacak ve siz yolcu, hani birbirinize yoldaşlık edin, hayat arkadaşlığı edin der. İkinci bahardır bunun adı sevgili izleyicilerim. Benden büyük olanlar tabii ki de bütün saygım, sevgim sonsuz. Ama burada birliktelik durumu söz konusu ve de bugün görebildiklerim bu kadar arkadaşlar. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Her şeyden önce Aramıza yeni katılan arkadaşlarımız oluyorlar. Hepiniz hoş geldiniz. Yaşım yani yazıyorsunuz şu doğumluyum, şu tarihliyim diye. Saygım sonsuz her birinize, hepinize çok teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi ki varsınız diyorum. Destekleriniz için çok teşekkürler. Ben son zamanlardaki yoğunluğumdan dolayı inanın yorumlarınıza yani okuyor ve dönüş yapamıyorum. Hepinize çok teşekkür ediyorum bu anlamda. Enerjinize sağlık. İlk gün itibariyle sizlerden aldığım enerjiyle yoluma devam eden biriyim. O yüzden benim için tüm yorum yazan, dinleyen, beğenen tabii ki de hepiniz çok kıymetli ama ilk gün itibariyle yorumlarını hiçbir şekilde her gün klasik bir şekilde yorum yazdığını biliyorum. Diyorum ki evet bu kişi gelmiş. Çok teşekkürler, gönlünüze sağlık. Bu sohbet halimdeki konuşmalarıma özel mesajdan da yazarak bana Buket Hanım devam edin. Biz bu konuyu çok seviyoruz. Yani diyeceğim şudur ki arkadaşlar, ben sizlerin taleplerine önem veriyorum. Ve bu sohbet kısmındaki enerjimizi ben de çok seviyorum. Bu duygu tamamen karşılıklı. Şu an mutfağınızda olmaktan mutluyum. Şunu söylemek istiyorum. Hepimizin sınavları var. Ben her zaman da söylemeye devam edeceğim. Hepimiz sınanıyoruz. Bu değil ki senin derdin dert de benimkisi değil. Böyle bir hakkı yok kimsenin. Yani kimse, hatta aslında insanoğlu önce kendi hak ettiği değeri kendisine vermeli. Çünkü tekiliz. Bu dünyada, bu yeryüzünde bizden bir tane daha yok. Yani ben astroloji eğitimi aldığım, yani bilgilerle aydınlandığım konuyla ilgili mutlaka sizinle paylaşıyor oluyorum. Evrene gönderecek olduğumuz bu mesajla ilgili ya biz bunu yapacağız ama mümkün değil demek mesela aslında isteklerimizi kendi kendimize blokajlayarak göndermek gibi bir şeymiş. Bir şeyi çok istiyorum ve bunun için ne yapabilirim dediğimiz zaman o kapılar bize açılıyor olduğunu siz de göreceksiniz. Bunu deneyin derim. Buradaki sohbetteki kendi hayatımın temel taşları gibi aslında. Beddua etmiyorum çünkü ben kimseye. Kötü insanlarla karşılaşmadığım için değil. Onların enerjilerini sadece kendilerini bulacağını bildiğim için. O yüzden döner dolaşır arkadaşlar. Bir de insan zaten kötüyse ancak etrafındakilerini yapabiliyor bu kötülüğü. Yani size bunu yapan kişinin niyeti derler ya. Hani insanın hareketleri, davranışları kişiliğini, kişiliği kaderini oluşturuyor arkadaşlar. O yüzden siz size yapılan bu ihanet, yalan, dolan, aldatılmak, bunlar da her neyse, nereden sınanıyorsanız, bugünkü yarınız neyse. Bırakın onu, inanın bana bırakın, beddua dahi etmeyin. Bedduanın negatif ederseniz zaten onun gibi oluyor olacaksınızdır. Onun kadar kötü olmak durumunda değiliz. Yani bize kötülük yapan kişi kadar olmak durumunda değiliz. İlahi adaleti teslim edeceksin. O bugün sana bunu yaptıysa ama kızı, ama gelini, ama annesi, ama evladı, ama bir şey, torunu. Bakın yani sadece aynısını aynı anda görelim biz hemen olsun bitsin değil aslında dönüşler. Dolayısıyla bekleyin.
Beddua etmeyin. Siz kalbiniz güzellerden olun. Siz kalbi güzellerden olun. Bir an önce de dönüşünü alanlardan olun. Temennim sizin için bu. Tabii ki de sınandığımız şey neyse. Bakın iflas etmiş olabiliriz. Parasız kalmış, pulsuz kalmış, dostsuz kalmış. Bunun da her neyse. Bugün aşksız kalmış bir şeyle sınandığımız kesin. Ama o kapı mutlaka açılıyor ve belki de iyi ki kapanmış diyeceğimiz bir sonuçla karşılaşacağız. Bunu bilmiyoruz. Bunu bize yarın gösterecek. O yüzden umudumuzu yarınlardan yitirmeyelim. Her zaman söylerim. Sağlığın da ne kadar önemli olduğunu herhalde anlamayan kalmadı diye düşünüyorum. Çünkü ölmeyecekmişiz ve de üç günlük dünya değilmiş gibi yaşayan hırsa sahip, egoya sahip arkadaşlar, yaşayanlar olanlar adına bence bu 2 yıl güzel tokatlamadı mı hepimize? Sağlıkla ilgili. İnsanın bakış açısının değişmesi şart arkadaşlar. Hayatımız bir yerde kötü gidiyor olabilir ama bakış açımızla orantılı da o kötü devam ediyor ya da bir gün iyi yerden başladı diyebiliyoruz. O yüzden siz düşüncenizi, bakış açınızı değiştirmeye çalışın. Sağlık önemli dedik. Bugünlük benden bu kadar. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlığınıza, psikolojik sağlığınıza dikkat edin. Umudunuzu yarınlardan yitirmeyin. Herkes kalbinin ekmeğini yesin diyorum. Ve bir sonraki açılımda görüşmek üzere. O zamana kadar bağışla sağlıkla kalın. Hepiniz hoşça kalın.